Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar aziz dinleyenler. Mesnevi'de birinci ciltte en son bin yüz kırk üçüncü beyti okuduk. bin yüz kırk dördüncü beyitteyiz. Hazreti Mevlana bin yüz kırk üçüncü beytte dünyanın her an yenilendiğini söyledi. Dünya her an yenilenir. Her nefeste yenilenir. Fakat biz dünyayı öylece durur gördüğümüzden bu yenilenmeden haberdar değiliz buyurdular. Ve bakınız bin yüz kırk dördüncü beyitte Hazret yine bu anlamı bir başka şekilde bir başka örnekle teyit ediyor. Omr hemçun cuy no no mi resed, mustemirri mi numayet der ceset. İnsanın ömrü su gibi, suyun içindeki damlalar gibi akar gider. Fakat cesette bir daimilik gösterir. Bedende bir daimilik gösterir. Efendim, bir dereye veyahut bir ırmağa bakacak olsanız, eğer sel filan yoksa, şöyle uzaktan baktığınızda o ırmağın size duruyormuş gibi göründüğünü fark edersiniz. Duruyor gibidir o. Akıp gitmiyor gibidir. Ancak o haldeyken size öyle görünürken onun içindeki damlalar gerçekte akıp gitmektedirler. O suyun içindeki su damlalarının her birisi bir hareket halindedirler, bir akış halindedirler. Birbiri arkasından hızlıca gelip gitmekte olmaları onların hepsini duruyormuş gibi gösterir. Bunun gibi insan da nefes alıp verdikçe kendisine gelir. Yani her nefes alışveriş aslında bir an gibidir. Bir ölmek ve yeniden yaratılmak gibidir. Biz mesela hapşıran birisine yerhamukallah deriz. O elhamdülillah der, biz de yerhamukallah deriz. Bir hadis-i şerifte böyle işaret edilmiştir. Bizden birisi hapşırdığında elhamdülillah dediğinde biz de ona yerhamukallah diye mukabele ederiz. Başka bir hadiste de ömrün uzun ve bereketli olsun diye dua etmek tavsiye edilmiştir. İkisi de olur. Hani halk arasında çok yaşa, iyi yaşa, bereketli yaşa derler hapşıran birine. O da hep beraber inşallah hayırla yaşayalım diye mukabele eder. Bunların ikisi de hadise ve sünnete uygundur. Dilediğinizi tercih edebilirsiniz.
Bu hapşırmak, aksırmak anında derler ki insan kalbi bir an durur. İnsan aksırdığında veyahut hapşırdığında insan kalbi bir an durur. Tekrar çalışmaya başlar. Bunun üzerine Allah'a hamdolsun der. Elhamdülillah o demektir. Yerhamukallah şeklinde ona mukabele eden de, karşılık veren de Allah sana merhamet ediyor, acıyor veyahut Allah sana merhamet etsin, acısın der. Şimdi derler ki işte o kalp durmasından geri döndüğü için hayatına elhamdülillah yerhamukallah ya da çok şükür işte uzun ömür iyi hayırla yaşa mukabelesinde bulunulmuştur denilir. Dolayısıyla bu aksırmak, hapşırmak sadece bir örnek olarak söyledik burada. İnsanoğlu her an ölür ve her an diriltilir. Bizim ömrümüz her an ölüp her an diriltilerek bizim için tayin edilen son ana kadar gidecek. Bu Hazreti Mevlana'nın Mesnevisindeki bin yüz kırk beşinci beyitte uzaktan gördüğümüz bir derenin, ırmağın haline benzetiliyor. Biz o dereyi, ırmağı akmıyor gibi görürüz. Uzaktan şöyle bize durgun gibi görünür. Ama yaklaşsak onun akmakta olduğunu daha rahat fark ederiz. İçine girsek su vücudumuza değerek geçeceği için onun gerçekten akmakta olduğunu iyiden iyiye biliriz. İşte insanın kendi vücudu, varlığı da böyledir aziz dinleyenler. Her an ölüp her an yeniden yaratılıyoruz. Her an bize Elestü bi Rabbiküm diye yeniden soruluyor. Biz bu soruya içinde bulunduğumuz hale göre ya bela diyoruz, evet diyoruz veyahut hayır diyoruz. İşte hani Hazreti Peygamber, Kur'an-ı Hakim, sahabe-i kiram, alimler, Allah dostları bir nefes bile Allah'tan ayrı kalmamak gerektiğini, Allah'ı hatırdan çıkarmadan yaşamak gerektiğini söylerken bunu kastetmişlerdir. Her an yeniden ölüyoruz, her an yeniden diriltiliyoruz. Elbette bunu bir idrakle, bir şuurla, efendim bir ömür yaşamak oldukça zor ve ağır bir şeydir.
Ancak Allah'ın kulları arasında kesinlikle böyle yaşayanlar vardır. Bir nefes bile Allah'tan ayrı kalmadan yaşayan Allah'ın güzel ve mübarek kulları vardır. Bakınız, Hazreti Mevlana her an yeniden yaratılıp yeniden öldürüldüğümüzü ifade etmek üzere bu alemin her an yeniden yaratıldığını, yeniden yok edildiğini ifade etmek üzere bin yüz kırk altı, bin yüz kırk yedi ve bin yüz kırk sekizinci beyitlerde şöyle örnek veriyor. Şahi ateş ra bi cunbani besaz, der nazar ateş nümayet bes diraz. Yanmış bir, ucu yanmış bir çubuğu elinde hızlı hızlı oynattığında o sana upuzun bir çizgi gibi görünür. bin yüz kırk altıncı beyit ve bin yüz kırk yedinci beyitteyim şimdi. İndirazi muddet tizi sun'u mi nümayed sür'at engizi sun'u. O sallanan ateş parçasının uzun bir çizgi gibi görünmesi senin onu sallamanın çabukluğundandır. Şimdi bakınız, bunu şöylece tiyatralize edelim anlamak için. Karanlıkta bir kibrit çöpünü yaktınız. Bir kibriti yaktınız. Kibrit söndü. Ucunda kibrit söndükten sonra bir kor parçası kaldı o kükürt kısımda. Şimdi onu karanlıkta sallayın. Çocukken yapardık biliyorsunuz. Karanlıkta mesela parmağınızın ucunda parmağınızı daire yaparak o kibrit ucu yanmakta olan kibrit çöpünü, köz olan kibrit çöpünü sallayın. Sizin hareketinize göre o bir şekil çizecektir. Eğer parmağınızı çevirerek efendim onu elinizde sallıyorsanız o bir daire gibi görünecektir. Helezonik hareketler çizecektir veyahut. Ancak o parmağınızı sağa sola bir paralel hat üzerinde sallıyorsanız o size düz bir çizgi gibi görünecektir. Aslında o nedir? O şudur. Sizin parmağınızın her bir hareketidir. Yani on santimetrelik bir alan içinde onu düz bir hatta salladığınızı düşünün. on santimetreyi şimdi bölün. on santimetre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on santimetreden ibarettir değil mi? Her bir santimetrede gelince durun şimdi. Bakınız, daha kısa bir çizgi, ikinci santimetrede daha kısa bir çizgi, üçüncü santimetrede daha kısa bir çizgi, onuncu santimetreye kadar gidin böyle böyle. Gördünüz mü, o çizgi kısaldı. Şimdi onu on santimetreyi ona bölmüştük ya, şimdi bir santimetreyi milimetreye böleceğiz. bir santimetrede on milimetre var. Yani hareketi on milimetrede içinde, yani bir santimetre içinde yapacağız şimdi. Bakınız, bir milimetrelik çektim. Bir noktacık ışık gibi göründü. İkinci milimetreye çektim. Yine bir noktacık ışık gibi göründü. Demek ki gerçekte bize dümdüz bir çizgi gibi, bir veyahut daire gibi görünen o ucu yanmış kibrit çubuğunun gösterisi aslında bir bütün değilmiş. O nokta nokta ışık hareketlerinden ibaretmiş. Bizim gözümüz bizi yanıltıyormuş. Gözü keskin bir adam ucu yanmış kibrit çöpünün hareketlerini görebilir mi? Görebilir. Bunu bugünkü sinema tekniğiyle daha kolay anlayabiliriz aziz dinleyenler. Efendim, bugün televizyonlarda izlediğiniz veyahut sinemalarda seyrettiğiniz o filmler nasıl meydana gelmektedir? Şöyle meydana gelir. Kamera adlı bir alet vardır. Görüntüyü şerit üzerine zapt eden bir alet vardır. O aletin, kamera aletinin esası nedir? Fotoğraf makinesidir. Fotoğraf makinesinde evinizde mesela ailenizle fotoğraf çekinirken siz eşinizin veyahut kardeşinizin veyahut evladınızın fotoğrafını çekeceksiniz. Fotoğraf makinesinin merceğini açtınız, karşınıza ailenizden birini oturttunuz. Deklanşöre bastınız. O haldeyken mesela gülmekteydi. Bir fotoğraf çektiniz. Ve dudakları iki yana açılmış olarak dişleri görünecek şekilde gülmekteydi. Aynı pozisyonu bozmadan hafif dudaklarını salmasını ve dişlerini kapatmasını söyleyerek ikinci bir fotoğraf daha çekin. Sonra arkasından dudaklarını biraz daha kapatmasını, dişlerini biraz daha örtmesini söyleyerek üçüncü bir fotoğraf çekin. Ve böyle böyle arka arkaya aynı pozisyondan on tane fotoğraf çekin. Sonra onların uçlarından bir zımbayla tutturup o çektiğiniz on fotoğrafı arka arkaya sıraladığınızda o fotoğrafını çektiğiniz kişinin efendim gülüyormuş gibi hareket ettiğini hissedersiniz. İşte sinema tekniğinin aslı budur aziz dinleyenler. Sinema şeridi üzerinde saniyede yirmi dört kare fotoğraf akıp gider. bir, iki. İşte bendeniz bir, iki deyinceye kadar bir sinema perdesinden veyahut bir televizyon ekranından yirmi dört kare fotoğraf akıp geçti.
O yirmi dört kare fotoğrafta biz sinema ekranında veyahut televizyon ekranında artık neyi izliyorsak, o izlediğimiz şeyin hareket ettiğini zannettik. Gözümüz bize öyle algılattırdı. İşte bu bize niye böyle görünür? Çünkü o fotoğraflar hızlıca akıp gitmektedir. Sinema perdesinden veyahut televizyon ekranından. Biz bir saniye içindeki yirmi dört kare fotoğrafı tek tek göremeyiz. Hızlıca akıp gider o. İşte Hazreti Mevlana'nın Mesnevisinde bin yüz kırk altıncı ve bin yüz kırk yedinci beyitlerde buyurduğu budur. Buna benzer bir şey söylemektedir Hazreti Pir. Bu dünya hayatı işte anlardan müteşekkildir aziz dinleyenler, an. Tıpkı o sinema şeridinden akıp giden fotoğraflarda olduğu gibi. yetmiş yıllık bir insan ömründen yüz milyarlarca, trilyonlarca fotoğraf böyle akıp gider. İnsanoğlu zanneder ki ben yetmiş yıl ömür yaşadım. Hayır, aslında sen bir an yaşadın. Ömrün zaten, ömür dediğin şey zaten o anlardan ibaretti. Bunu bilmemizin, bu bilgiyi bilmemizin, her an yeniden yaratılıp öldürüldüğümüzü bilmemizin, dünyanın her an yeniden yaratılıp diriltildiğini, var edildiğini, her an kıyametin kopup dünyanın yeniden kurulduğunu, her an kıyametin kopup dünyanın yeniden kurulduğunu bilmemizin bizim Müslümanlığımıza ne katkısı olur? Elbette bu söylenen sözlerin bir anlamı, bir pratiği olması lazım. Evet. Bunun bir kere bu bilgiye sahip olmanın bizde uyandıracağı idrak şudur. Mutlak surette bir yaratıcı Allah bizim üzerimizde ve bütün varlık üzerinde tasarruf sahibidir. Biz onun yaratmadaki kudreti karşısında acziyet içindeyiz. Ancak bu acziyetle beraber onun yaratmadaki kudreti bize bir ümit de bahşetmektedir. Ne türlü bir ümit bahşetmektedir? Efendim, içsel bir sıkıntımız vardır mesela, aşamadığımız bir derdimiz vardır. Şu an bizde mevcuttur o, ama her an yeniden yaratıldığımızı bilmemizin idraki ve şuuru içinde her an Cenab-ı Hak'tan bir ümitle bir çıkış kapısı, bir kurtuluş aralığı ümit edebiliriz. Biri budur mesela.
Ne faydası vardır diye sorduk ya. Bir diğeri şudur mesela. Her an yeniden ölüp diriltildiğinin farkında olan bir gönül, Allah'tan ve onun gönderdiğinden bir nefes bile ayrı kalmamak üzere sürekli bir rabıta, sürekli bir meşguliyet içinde olmayı ister. Gaflete düşmek istemez. O anları kaçırmanın, o anlardan uzak bulunmanın gaflet olduğunun farkına varır. Ve böylece hak yoluna, hakikat yoluna daha kolayca adapte olur. Başka? Mesela zamanı boş geçirmeyi istemez. Zaman dediği şeyin aslında anlardan müteşekkil olduğunun idrakinde olan birisi, giden bir anın geri gelmeyeceğini bilir. Allah'ın kendini tekrar etmeyeceğinin farkındadır. Her an yeni bir yaratılışla yaratıldığını bilen bir gönül, elindeki zamanı, elindeki anı en iyi şekilde değerlendirmeye çalışır. Onu üretmeye çalışır. Zamanın, anın yani kendisine verilmiş en büyük ham madde olduğunun, en büyük kıymet olduğunun, en büyük maden olduğunun bilincinde olur. Ve böylece iki günü birbirine eşit olan ziyandadır hadis-i şerifini daha yakından idrak ederek yaşar. Din ve iman hakikatlerini bir an önce hayatında pratize etmek için, bir an önce hayatına geçirmek için gayret sarf eder. Anın her an yeniden yaratıldığının farkında olan bir gönül, insanlarla olan diyaloğunu mümkün olduğunca iyi tutar. İnsanlara faydalı olmak için onlara iyi bir şey vermek ve onlardan iyi bir şey almak için o anları gözetler. Böylece bu insanın, o insanın gönlü Hakk'a karşı sürekli agahtır. Eskiler, eski tasavvuf erbabı bir ihvanlarını veyahut dostlarını veyahut arkadaş kardeşlerinden birini bir gaflet üzerinde gördüklerinde ona agah ol erenler derlermiş. Yani uyanık ol efendi, kendine gel derlermiş. Neden? Çünkü her an bir yeni yaratılışın içindeyiz. Cenab-ı Hak bize anın kıymetini bilmeyi ve an içinde rızasına uygun olarak bir ömür yaşamayı nasip etsin.
Mesnevi ve Şerhi.